İddaa Analiz kanalımızdan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hakan Erdem. Bugün sizlere e, iddaa tahmini veremeyeceğim maalesef. E, arkadaşlar şöyle bir durum var. E, sabah yaşadığımız talihsiz bir durumdan dolayı kanalımız kapatıldı. Eski kanalımız kapatıldı arkadaşlar. E, dediğim gibi sabah kendini bilmez bir arkadaşım bir tanesi e, sabahın o saatlerinde e, canlı yayın açtığım canlı yayında bir yorum yaptı arkadaşlar. O yorumu da e, yani yayını yeni açmışım. Kendimde değilim. Daha kendime gelememişim. Hızlıca arkadaşlarımıza bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani kazandırmaya çalışıyorum. Hızlıca e, cumartesi pazarın açığını kapatmaya çalışıyorum. Yani bugün de aynısını yaptım. Kuponlarla olsun, işte analizlerle olsun, e, e-futbolda olsun, Telegram sayfalarımızda, WhatsApp hat, e, gruplarımızda falan arkadaşlarımıza hemen bir an önce o cumartesi pazarın pisliğini kapatmaya çalışırken e, bir tane yersiz, yurtsuz, vasıfsız bir arkadaşımız yüzünden ağır kelimeler kullandım. E, bu kelimelerden dolayı da maalesef kanalımız kapatıldı arkadaşlar. Arkadaşlar. E, bundan sonra şöyle yapacağız. En kolayı sakin olacağız. E, daha e, ne diyeyim, daha böyle temiz ağızla yayın yapacağız. E, öyle gereksiz insanları çok takmayacağız arkadaşlar. Hatta ne olursa olsun e, bana yüzde yüz de destek olmuş olsa dahi hayatımızdan çıkaracağız. Ona yol vereceğiz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi talihsiz bir olay yaşadık. Sizden bu videoya e, arkadaşlar e, beğeni, yorum, ekstradan kanala abone, hızlıca abone olmanız gerekiyor. Hızlıca kanalı toparlamamız gerekiyor. Kanal yeni, taze. Ee, hızlıca arkadaşlar yani bir beş yüz aboneye ulaşmamız lazım hızlı bir şekilde. Çünkü çok emek verdim. Ee, diğer kanala en az e, dört ay emek verdim. Her gün yirmi dört saat canlı yayınlarla, işte ne bileyim yapmış olduğum paylaşımlarla, short videolarla e, dört ay boyunca emek verdim ben o kanala arkadaşlar. Ama e, ne diyeyim, gözümüzün yaşına bakmadılar. Çat diye kapattılar. E, bir kere uyarılmıştık zaten. E, o uyarının arkasından ikinci de kanalımız kapatıldı. E, şöyle söyleyeceğim. İşte sizden rica ediyorum şu an bu videoyu izleyen, dinleyen tüm arkadaşlarımdan hemen acil kanala abone olup bildirimlerin tümünü aç yapın. Ekstradan bu videoya da arkadaşlar yorumlarınızı, bu konuyla alakalı yorumlarınızı yapar mısınız? Yani e, neden arkadaşlarımız bizi durduk yere tahrik ediyor? Neden arkadaşlarımız bizi durduk yere e, sinir ediyor? Yani arkadaşın yaptığı yoruma bakar mısınız?
Kuponlar gelmiyor, niye uğraşıyorsun diye yazmış ya adam. Sabah sabah canlı yayındayım. E, maç kazandırmaya çalışıyorum. Kazandırdım da ekstradan yayını kapattım. Telegram sayfamızda arka arkaya canlı beş tane karşılaşma kazandırdım. Yüksek o bir tanesinin oranı ondu. Ee, ekstradan bir ton kupon vermişim. Hepsini bekliyoruz şu an. Kazanırsa yine mutlu olacağız. Yine sevineceğiz. Yine hep birlikte e, sevincimizi paylaşacağız. Hani cumartesi pazar herkes kazanmış da biz kaybetmişiz gibi öyle bir yorum olabilir mi? Yani gözümü daha yeni açmışım. Neden e, insanlar bu şekilde e, tahrik edici? Ha, bunu anlamış değilim. Siz de yorumlarda paylaşırsanız arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Hızlıca bir şekilde e, kanala abone olup bildirimlerin tümünü aç yapın. Kaldığımız yerden bomba gibi devam edelim. En az beş yüz abonenin arkadaşlar gelmesi gerekiyor. En az beş yüz abone gelmesi gerekiyor arkadaşlar kanala ki kanal e, canlı yayınlara falan açılsın. Şimdi öyle durumlar var yani istatistiksel olarak e, belli bir süre sonra canlı yayın yapılabiliyor. Ko-, video günlük sınırlı olarak paylaşılıyor. Bunları aşabilmem için en az beş yüz abonenin, e, kanala abone olması gerekiyor arkadaşlar. Bildirimlerin de tümünü aç yaparsanız daha çabuk etkileşimde bulunuruz. Bilginiz olsun hepinize, e, arkadaşlar. Bugün bol bol şans diliyorum. Yarın video çekemeyeceğim ister istemez. WhatsApp grubundan arkadaşlarımıza direkt paylaşacağım. Yani bir süre video çekemeyeceğiz arkadaşlar. Yani dediğim gibi beş yüz kişiyi tamamlarsak videolara kaldığımız yerden devam ederiz. Hepinize bol bol şans.